Selamlar, hoş geldiniz. Bomba gibi bir videoya girişle <laughs> uzun zamandır hep bunu diyorum ama gerçekten hepsini uzun zamandır çekmek istiyorum ya, ama işte diyorum ya olmuyor falan. Neyse, bu konu <laughs> gerçekten çok rica edildi, öyle söyleyeyim. Gerek Twitter hesabımdan, gerek YouTube'da, yorumlarda, işte Instagram'dan, DM'den, çevremdeki insanlardan. Ya çünkü hepimize şöyle bir algı var. İşte kilo verdirme, sadece kilo verdirme, kilo verdirme, Allah kilo <laughs> verdirme. Böyle olunca kilo alma olayı biraz arada kalıyor ve görmezden geliyoruz gibi bir durum oluyor ne yazık ki. Ama aslında hiç öyle değil. Daha çok kilo verme problemi olan insanlar olduğu için biz de daha çok bu alana yönleniyoruz ama dediğiniz gibi çok haklısınız. Kilo verme problemi olan insanlar olduğu kadar aslında kilo alma problemi olan insanlar da var ama işte öyle bir algı var ki o zayıflık kimisine batmıyor. Sağlıklı da olmasa bu durumu düzeltmeye çabalamıyor vesaire vesaire. Ben yine sorulan soruları buraya topladım. <laughs> Buradan sorular doğrultusunda kendim bildiklerimi size aktarmaya çalışacağım. Şimdi soruları açıyorum ama soruları okuyarak değil, daha çok kendim böyle başlıklar oluşturdum. O başlıklara göre konuşmaya çalışacağım. Öncelikle çevremden şunu görüyorum kilo alma problemi olan insanlardan. Hep de bu örneği veriyorum ama gerçekten bazı şeyler tecrübeyle sabit. Bunlardan yola çıkarak ve araştırmalar, <laughs> bilgi birikim doğrultusunda bunları size aktarmaya çalışacağım. Öncelikle öğün düzeni çok önemli. Nasıl öğün düzeni çok önemli? Şimdi bir standardınız, bir öğün planınız olursa bu doğrultuda ilerlersiniz. Ve kendinizi bu konuda birazcık da böyle disipline ettiğiniz zaman bu konuda birazcık daha iyi anlaşmaya <laughs> başlıyorsunuz. Şöyle ki mesela siz dışarıdasınız, bir işiniz var veya dışarıda olmanız gerekiyor işten bağımsız olarak. Sabah kahvaltısını ettiniz. Öğle yemeğinde dışarıdasınız ve akşam yemeğine kadar muhtemelen hiçbir şey yemeyeceksiniz. Bu gibi durumlarda o öğünü atlamak çok mantıklı bir olay değil. En azından bunu geçiştirecek bir alternatif bulmaya çalışın kendinize. Bunu görüyorum çevremde. Acıkıyor, aç, <laughs> midesine kramplar giriyor açlıktan dolayı. Ve o anda bir yemek yemiyor. Yanında hiçbir şey yok. Bir atıştırmalık bir şey yok. Alternatif tüketebileceği hiçbir şey yok. Akşam yemeğine kadar kendini tutuyor. Ve ne oluyor biliyor musunuz? Normalde normal kilolu ve kilolu insanlarda şu yaşanır. Uzun süre aç durursunuz. Akşam yemeği gelir. Gözünüz hiçbir şey görmez ve yemeniz gerekenden çok daha fazlasını yersiniz. Ancak zayıf insanlarda zaten mide kapasitesi küçük ve uzun süre bir açlık çekmiş. Bir kase çorba içiyor. Bildiğim böyle kıvranmaya başlıyor. Yemek mideme oturdu diye.
O yüzden uzun süreli açlık periyotlarına girmemeniz gerekiyor. Bu sebeple yanınızda mutlaka sizi tok tutacak bir şeyler bulundurun. Bu çok önemli. Ama önemli olan bir öğün düzeni olması. Yani kendinizi bu konuda bir sorumlu hissedeceğiniz çerçeve olması gerekiyor. Biliyorum mevzu iştahsızlık ama birçok insan nasıl beslenmesi gerektiğini bilmediği için iştah probleminin de önüne geçemiyor ne yazık ki. Bu kilo alma problemi olan insanlar için de böyle, kilo verme problemi olan insanlar için de öğün düzeni ve öğün içeriği planlama konusunda ne yazık ki birçoğumuzun yanlışı var. Ancak bir plan çerçeve çizerseniz kendinize güzel bir adım atmış olursunuz. İkinci olarak ilk maddeyle çok ilintili bir adım olacak bu. Demiştim ya, yanınızda bir şeyler taşıyın. Bunlar neler olabilir? Birazcık bunu açacağım. Şimdi normalde biz kilo alma verme diyetlerinde de hemen hemen aynı besinleri öneririz. Niye? Çünkü bizim için sağlıklı, işte pestisit kalıntısı içermeyen, paketli gıdalar, bizi korkutan şeyler değil bu önerdiğimiz şeyler. Ama miktar burada önemli oluyor. Birçok insanda şu algı var. İşte şunu yersem zayıflarım, bunu yersem kilo alırım. Hayır, hiçbir besinin direkt olarak böyle bir etkisi yok. Dolaylı olarak buna etki sağlayabilirsiniz. Mesela yulaf ezmesinden bahsedelim. Tok tutan bir besin. Siz bundan az yerseniz az enerjide tokluk sağlayacağınız için kilo vermeye destek sağlayabilirsiniz. Kilo vermezsiniz bakın. Ancak yulaf dediğim gibi yine besleyici bir besin ve tok tutan bir besin. Siz bunu beslenmenize daha büyük ölçülerde yer verirsiniz. 2 yemek kaşığı değil 10 yemek kaşığı kullanırsınız. Bunu un haline getirirsiniz, bir şey yaparsınız vesaire vesaire bir şekilde eklersiniz. Ne oldu? Enerjiyi arttırmış oldunuz. Enerji artınca ne oldu? Kilo almaya başlayacaksınız. Demek oluyor bu. Bu şekilde düşünebiliriz. Yanınıza neler bulundurabilirsiniz? İşte yağlı tohumlar bulundurabilirsiniz. Kuru meyveler bulundurabilirsiniz. Bunlar dışarıdayken kolay tüketebileceğiniz ara öğün seçenekleri olduğu için size destek olacaktır. Bunları hayatınıza bir şekilde entegre etmeye çalışın. Bakın görün, yani bir hafta sonra, 2 hafta sonra bir şeyler size değişmeye başlayacak. Artık böyle bir açlık hissetmeye başlayacaksınız. Çünkü mide kapasiteniz de genişleyecek. Aldığınız enerji arttığı için kilo almaya başlayacaksınız. Kilo alınca ne olacak? Otomatik olarak bazal metabolizma hızınızı etkileyecek. Bunlar açlığınızı etkileyecek vesaire vesaire. Biraz sabırlı olmak gerekiyor. Kilo alma da verme kadar zor bir konu. Ve ne yazık ki bu konuda yeterince nasıl diyeyim, yani iştah problemi olduğu için yeterince istek de olmuyor kişilerde. Zaten yiyemiyorum, zaten zorlanıyorum diye. Ama step step, sakin sakin bunu halledeceğiz. Yanınızda mutlaka ara öğünlük şeyler bulundurun ve elinizi korkak alıştırmayın. Ama özellikle bir diyetisyenle ilerlerseniz işin ucu da kaçmamış olur. Nasıl olsa sağlıklı diye sınırsız yiyeceksiniz diye bir şey yok. Her şeyin fazlası zarar. Bu yüzden buna dikkat etmekte fayda var diyebiliriz. Şu madde var. Bunu direkt olarak çok çok zayıf bir arkadaşımdan duyduğum bir şey. İşte biz kilo problemlerimizle ilgili konuşuyoruz. Bize diyor ki mesela yemek yiyeceksiniz. Sizi tok tutan bir şey yiyin. Hani öncesinde bastıracak bir şey yiyin. O zaman oradaki yemeği yemeyin. Kendisi böyle yapıyor çünkü. Şimdi Eğer ki yemeğe 2-3 saat gibi uzun bir ara yoksa, yani az önceki maddelerde bahsettiğim gibi açlık periyotlarınızı uzatmayın tabii ki, araya bir ara öğün koyun. Ancak yemeğe şöyle bir 20 dakika falan var. Bu 20 dakika öncesinde sen tutup da bir muz yersen oradaki yemekten mahrum kalacaksın. Bir küçük muzun kalorisi 50-60 kalori gibi bir kaloriye sahip. Bu zaten az kalorili bir şey. Sen bir yemekten belki 300-400 belki 500 kalori alacaksın. Bunun neredeyse yarısını kat diye ortadan kesmiş oluyorsun. Artı 250 kalori alacakken yarısını yediğin için 200 kalorilik bir açığın olmuş oluyor ne yazık ki. Yemeğe gerçekten uzun bir ara varsa bunu zaten söylüyorum. Mutlaka bir ara öğün yapın, dolgun bir ara öğün olsun. Bu sizi rahatlatacaktır. Merak etmeyin, akşam yemeğinde hiç zorlanmayacaksınız. Aksine daha da sizi böyle verimli, randımanlı bir yemeğe itecek bir güç olacak o. Ama yemeğe şöyle bir 20 dakika var, yarım saat var. Siz yemeği bekliyorsunuz. Bir yandan bir şeyler atıştırmayın ki orada alacağınız büyük kalorilerden mahrum kalmış olmayın. Bu da çok önemli bir adım. Gelelim sabah kahvaltısı, öğle yemeği, akşam yemeğinde ne gibi şeyler yapabiliriz? Burada benim için önemli olan sebze yemekleri. Yani az enerjili olup çok hacim kaplayan, yani mideyi dolduran besinler. Sabah kahvaltısında da var, öğle ve akşam yemeğinde de var. Sabah kahvaltısında öncelikle daha yoğun, daha yüksek enerjili besinlerden faydalanın. Su tüketiminiz, çay tüketiminiz fazla olmasın ki midede doygunluk olmasın. Daha çok ekmek, peynir, yumurta gibi şeylerden faydalanmaya çalışın. Ve özellikle sıvı, yağ grubundan şeyler tüketebilirsiniz. Bir omlet yapıyorsanız içerisine zeytinyağı, tereyağı gibi şeyler ekleyebilirsiniz. Bir omlet yapıyorsanız omleti tüketmesi kolaydır. İçerisine peynir eklersiniz, yulaf eklersiniz. Başka ekmek kırıntıları gibi böyle küçük küçük kesilmiş ekmekler olabilir. Bu tarz şeyler eklersiniz. Gibi gibi enerjiyi yükseltecek ama size porsiyonda küçük gözükecek çakallıklar yapmakta fayda var. Gelelim öğle ve akşam yemeklerine. Çorba ve salata kesinlikle en son tüketilmesi gereken şeyler. Kişi ne yapıyor? Uzun süre aç kalıyor veya iştahsızlığı var. Normal stabil beslenen bir insan. Önce çorbayla başlıyor. Hop midede kocaman bir yer kapladı. Bunu yapmak yerine önce ana yemek ve özellikle pilav, makarna gibi şeyleri dolgunca tüketirseniz bunlar size kolay yoldan enerji sağlayacak fakat küçük hacimli şeyler. Yani bir koca salatayı düşündüğünüzde, bir çorbayı düşündüğünüzde enerji kıyaslaması yaptığımızda makarna kesinlikle alt eder. Bu şekilde yaklaşım çok önemli. Daha çok karbonhidrat ve yağlı grupların ama bu sağlıksız sınıra geçmemeli. Bu yüzden bir diyetisyenden yardım almakta fayda var. Ben burada genel geçer bir şey söylersem milyonlarca insan var kilo problemi çeken, alma problemi çeken. Hangi birine hitap edebilirim? Bu yüzden birazcık daha genel çerçeveler çizmeye çalışıyorum. Bu yüzden bir diyetisyenle bu süreci yürütmenize gerçekten büyük fayda var. Bunu reklam amaçlı söylemiyorum, inanın. Sadece şu uyarıyı yapmaya çalışıyorum. Burada söyleyeceğim bir şey X kişisine yarar, Y kişisine yaramaz. Bu yüzden birazcık daha temkinli konuşmaya çalışıyorum. Şu var, Genellikle <laughs> zayıf insanlarda ve kilo alma problemi yaşayan, iştahsızlık yaşayan insanlarda sabah anoreksiyası dediğimiz bir problem oluyor. Veya bu kişiler bundan bağımsız çok fazla uykuya düşkün ve sabah kalktığında kahvaltıyı ötelemiş oluyor. Şimdi kahvaltı öğününü atlamak demek bizde günlük total alacağı enerjinin neredeyse bir 250, 300, 400 kalorisini kat diye kesmek demek. Bunun yerine size daha kolay olabilecek akşamdan hazırlayıp yol işe giderken, okula giderken veyahut da sabah kalktığınızda direkt hop diye alıp yiyebileceğiniz basit, enerjisi yüksek fakat hacmen küçük besinlerin tüketimi çok daha iyi olabilir. Bunlar smoothie tarzı içecekler olabilir. Veyahut da dün akşamdan hazırladığınız yoğun bir tost olabilir. Direkt tost makinesine basarsınız, yolda yersiniz. Bununla ilgili bu arada bir video çekmek istiyorum. Yüksek enerjili hem düşük hacimli bir iki tane tarif videom olacak kilo alma üzerine. Hem bu şekilde de bu videoyu desteklemiş olacağım, hem de size faydalı olacağını düşünüyorum. Ama siz de bu şekilde alternatifleri mutlaka araştırın. İlla ki size yarayan bir şey bulacaksınız. Ama sabah kahvaltısı önemli. Yapılması tabii ki zorunlu değil. Hiç kimse için biz bunu hani kilo alma verme hiç fark etmez. Hiç kimse bunun zorunluluğunu böyle hani kesinlikle sabah kahvaltısı yapacaksın yapacaksın gibi zorlama içerisine girmiyoruz eğer 18 yaşından küçük değilse. Ancak yapmanızda fayda var. Total enerji alımınızı düşürüyor. Siz sabah kahvaltısı yapmıyorsunuz ama öğle ve akşam yerinde onları ikame etmiyorsunuz ne yazık ki. Yani 400 kalori besleniyorken tutup da ben sabah kahvaltı etmedim, 500-600 kalori alayım, oradaki eksiği tamamlayayım demiyorsunuz. Zaten genellikle ara öğün yapma alışkanlığınız da yok. Ve alınan kalori ne yazık ki sizin zayıf olduğunuz konumdaki kilonuza katkı sağlayacak. Yani o düzeyde kalacak seviyede oluyor. Bu şekilde. Ve son olarak şunu söylemek istiyorum. Her videomda söylediğim gibi size mucize gibi gelen, size gelecek vaat eden, bunların sürekli böyle bastıra bastıra reklamını yapan tozlar, karışımlar, bunlar gibi şeylerden lütfen uzak durun. Bu ister kilo alma olsun, ister kilo verme olsun. Bunun gibi şeyler sizin sağlığınız için zararlı. Karaciğer, böbrek ve kalp sağlığınız için gerçekten ama gerçekten çok sıkıntılı. Bunları beslenmeyle çok tabii bir şekilde sağlayabilirsiniz. İnsanlar yüzyıllardır beslenerek hayatlarını idame ettiriyorlar. Ve bu tozlar, karışımlar, şunlar bunlar hayatımıza son dönemlerde giren şeyler. Ve gerçekten fizyolojik değil. Bir açın araştırın, bu konuda çok fazla şikayeti olan, hastanelik olan, düşen, bayılan, işte ne bileyim kalp hastası olan, böbrek hastası olan, karaciğer hastası olan bir sürü insan var. İnanın böbrek yetmezliği çeken, şudur budur, çoklu organ yetmezliği çeken bir sürü sonuç var, makaleler var. Lütfen araştırmadan bu tarz şeyleri, yani araştırsanız da bence asla başvurmayın. Kolay yoldan kilo almak, kolay yoldan vermeye gidecektir. Veya tam tersi vermek almaya. Çünkü vücut gerçekten inanın bizden akıllı ve vücudun kafasındaki algı her zaman şu: ben nasıl hayatta kalabilirim?
Vücut o tozlarla, karışımlarla hayatta kalmayacak, beslenerek kalacak. Ve asla aynadaki görüntü için işte şuna güzel gözükeyim, bunu, vücudun böyle bir algısı yok. Bu algı bizim beynimizde kendimizin ürettiği bir şey. Vücut tamamen ben bu organları nasıl beslerim? Ben atıyorum kendimden bahsedeyim. Büşra'yı nasıl daha uzun süre yaşatabilirim? Nasıl daha verimli işlerini yaptırabilirim? Nasıl daha hayatını idame ettirebilir şeklinde yaklaşıyor. Vücudun tek düşündüğü şey bu. Daha ötesi değil. Bu yüzden bu tarz şeylerden de uzak durun. Bir diyetisyene gitmeyi düşünürseniz lütfen diyetisyeninizi de araştırın. Çünkü yani ne yazık ki herkes doğru bilgi de vermiyor. Lütfen güvendiğiniz insanlara yaklaşın. Bunları söyleyebilirim sanırım. Bu şekilde sormak istediğiniz sorular olursa lütfen Instagram DM'den veya burada yorumlara yazabilirsiniz. Mail adresimden de yazabilirsiniz. Kimsenin görmesini istemiyorum. İşte daha özel uzun uzun soracağım şeyler var derseniz mail adresimden de ulaşabilirsiniz. Instagram'da mail adresim var. Merak etmeyin, bu konuyla ilgili tarif videom da yakın zamanda gelecek. Bu şekilde kendinize çok iyi bakın. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Gelecek videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.